iPhone 8 Plus Headcam Selam arkadaşlar yeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz nasılsınız umarım hepiniz iyiyiz Allah siyordur. şükür Bugün 1 ve 4'ten bahsedeceğim ama öncesinde Hadi bahset bakalım eylem. merak et Şöyle bir M4 bulsam Aynen böyle Abi benim mobilden oynayan adamlar yani insanlara oyunculara karşı her zaman saygım sonsuz ya çünkü gerçekten ee, küçücük ekran abi Yani zamanda ben de telefondan oynuyordum bu arada Ama bot gibi oynuyordum yani açıkçası Devam etsem iyi olur muydu? Olurdu tabii ki Neden olmasın ama bıraktım ee, O yüzden mobil oynayan insanlara karşı saygım sonsuz olurum. Handcam kullanınca ayrı bir keyifli oluyor bu arada yani handcam Hoşuma gidiyor handcam izlemek Onun lootuna bakacağım. Arkadaşlar 1v4 den bahsedeceğim ama Her 1v4 aynı değil Emin olun pozisyonlar çok önemli Tabii ki Örnek doğru. veriyorum 4 kişi üstünüze arabayla gelir 4 kişi size tek tek gelir ya da 3 kişi gelir 1 kişi ayrı gelir falan filan Ya en risklilerden bir tanesi de Yol ortasında senin araban yokken Eee <laughs> 4 kişinin sana kafa atması. Abi çok canımı sıkıyor o durum ya. Çok videom yalan oldu o yüzden. Hani bir cover'ın falan da bir ağaç olsa yetmiyorsun Çünkü her yerden iniyorlar ya. Şanslıysan alıyorsun yani. Onun başka bir açıklaması yok. Yani 4 v çok fazla yaşadım muhabalı. gameplay çekimlerinde. O ben 1 v 4 atarım her türlü falan demeyin. Hani üstünüze aralarında bir metre bile olmayan dörtlü bir takım gelirse işiniz bayağı zor. Tabii. Şimdi ben bir... Şans faktörü direkt giriyor devreye yani Gördüm. o konuda. Gördüm. Bura bunlara bir arkadan gireceğim. Gördüm. Çok güzel. Konum bir baygın daha. Konumu çok iyiydi. Son kişi de şurada bir yerdeydi. Soldan gireceğim. Şu arkada biri var. Al şunu abi. <laughs> Çilimi mi çaldın sen? Duvara kafa atmasını beğendim. Baygın. Temiz sprey. Biri de şurada. Geliyorum. Bakın sağdan girseydim adamın direkt kucağına girerdim. Temiz. Bu ne oğlum? Ha tekneymiş pardon. <laughs> Ben oradaki tekneye... Şimdi bakın bu 1v4 attım şu an ama <laughs> <Ay> çok bas... <laughs> Tekne de demezsin ya. <laughs> tekne. Abi buralı zil diye bir youtuber var. Onu izlesene çok güzel oynuyor demiş. Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim. Saygılar. Sit olur. Niye? Çünkü adamların <gülüyor> <benden> <gülüyor> tekne de demezsin hani ya. 3 kişi lan. Lan bot intihar mı ediyorsun ya? Çakala bak. Lan durun durun ben de geliyorum. Durun. Yok yat anasını satayım. Ha bu bu <laughs> Güzel yakaladı. O niye pencereden çıktı biliyor musunuz? Bomba çektiğini duydu adam ses kasıyordu. Bomba çektiğini duyduğu için a bomba çektiğimin üstüne gireyim falan mı? <laughs> <laughs> ne teknesi abi bu burada. Yaktım birini. Yaktım. Niye tıklayınca durmuyor lan bu? kasıyorsa gelir. Legolas bu videoyu izlerse ona bir tavsiye edeyim de bir öneri vereceğim. Arkaya gameplay videolarında arkaya şu müziği koyma. Yani ben bunu denedim zamanında, hep şikayet aldım izleyiciden. Şu anda ben de mesela izlerken o beni biraz rahatsız etti. Yani daha düşük seviyeye indirebilir ama hiç olmasa daha iyi. Çünkü niye biliyor musun? Gameplay videolarında insanlar yani %80'lik bir kitle kulaklıklarını takıp e, fokus olarak izlemek istiyor. Kulaklığını takmasa bile yine de e, fokus olmak istiyor ve o fokusu bozuyor o müzik. Ya ben bunu tamamen şundan söylüyorum, kendim de yapıyordum. E, i̇zleyici şikayetlerine göre saldım o muhabbeti. İlk başta niye gelmedi bilmiyorum. Ses kaslıyordu ama bu da. Şu arkadaki müzik mesela gerek yok buna biraz gereksiz. Şurada biri vardı sen kime sıkıyordun? Şuradan da mı ineyim? Arkadaşlar er gibi evde bir takım varsa kesinlikle bakın ve kesinlikle molotov bomba atmayı unutmayın. Müzik bitti bak şu, şu an çok iyi. Heh. İnşallah bir daha oyna. Ne yaptı lan o? Lan silahsız mıydın? Pardon. Kanka. Yok ya silah varmış. Bir an silahsız diye vuracak. Bence yanlış Basta bastı olmamıştım. o sıra parma. Üzülürdüm ya. Çünkü ben genelde silahsızlarım. Bak böyle süper diyorum. abi müziksiz. Hatta yani az öyle önceki olmalı. maçta bir araba silah verdim. Arkadaşlar en önemlisi de soğukkanlı olmanız. Hani emin olun hile bile olursanız. E, bilmiyorum adamlar bot bile olsa. soğukkanlı olmadığınız takdirde hani heyecan yapıp kendinizi öldürtebiliyorsunuz. Doğru söylüyor. Unutmayın adamlar prefire atmayı unutmayın bir takımı almak için hani e, araç var şurada 4 mü onlar Lan Oğlum ne zaplıyon ya anladın mı ne lan ne çocuk Kanka ne haber Vurur mu? Vurmaz Kanka, gibi. Sen orada amacın ne ya? Kanka Allah'a emanet. <laughs> Amacı neydi anlamadım neyse. <laughs> Şimdi arkadaşlar dediğim gibi soğukkanlı olun. Örnek vereceğim bakın bir takım denk gelirse aynısını yapacağım. Size dediğimi yapacağım. Hareketli olacağım ve çok soğukkanlı olacağım. Size ne dediysem aynısını yapacağım. Bakın söz veriyorum. Aha. Soğuk kanlı olmak çok önemli, doğru. Umarım takımdır. Heyecan yapıcı yapmaman gereken hatalar yapıyorsun. Yani tamam. normalde alacağın takımı alamıyorsun. bakın rahatım. 2. 3.leri nerede? 3 parmak Bak, değil üçüncüsü mi? Dört parmak. Yerde yatıyor olabilir. Bakın bu durumlarda hiç zaman unutmayın. Adam yerde yatıyor olabilir. O yüzden direkt araca gidin. Jiroskop yok. O adamı arayın çok daha iyi. Gibi görüyorum. var mı bilmiyorum. Yok. Adam şuradaymış. Aynen 4 parmak. No. Gayro. Lan. Geliyorum kanka. Niye bak binmeden önce hep yatıyor acaba? Bak mesela ben <laughs> mobil oynarken <laughs> şey yapmak istiyorum tamam mı? Için easy Deli gibi jiroskop kullanıyor abi. Oğlum ben bu konuda biraz acemiyim ya anlayamadım. Bir de telefon küçük ya belki de o yüzden bir şey hani anlayamadım. Geliyorum kanka. Jiroskopu niye anlayamadım? Biraz üstü iyiydi değil mi şimdi? Ben anlayamadım vallahi. Bazılarında ekran böyle şey, jiroskop olunca ekran sürekli titriyor. Biraz daha sabit durumda Ekran böyle aşağı yukarı aşağı yukarı titriyor ya. Hassasiyet meselesidir belki. Jiroskop oyuncusu olmadığım için anlamakta zorlandım onu da. Şunu söyleyeceğim. Ben mesela mobil oynarken şey yapmak istiyorum mesela e, ee, emülatörde sprey atarken eğilip kalkıp sağ sol eğilip kalkıp sağa, eğilip kalkıp sağ sola yapıyorum ya. Bunu mobilde yapamıyorum. Mobilde ancak sadece sağ sol yapıyorum. Orada şeyi devreye sokamıyorum. 3 parmak orada yetmiyor. Bunun için 4 parmak olmam gerekiyor değil mi? Ya da jiroskop mu açmam gerekiyor? Yani hem sıkarken hem de eğil kalk sağ sol mobilde bunu yapmam için 4 parmak mı olmam gerekiyor yoksa 3 parmak jiroskop mu eklemem gerekiyor? Onu bilerek yapıyorlar titremeyi. Bilmiyorum. Bu arkadaş hiç titretmiyor ekranı. O yüzden hani şey yapmadım. Yok gibi gördüm. Jiroskop'a geç dünya varmış dersin. Jiroskop'u beceremiyorum ya. Benim ekran çok büyük abi tabletin. Yani elim ağrıyor. Düşün yani. Tutunca el elim ağrıyor tutarken. Tutarken. Oh. Tableti kırdım. Eğil kalk yapınca yönlendirecek parmak kalmıyor bana. Yani dümdüz sadece ateşe basmam gerekiyor. Coaching'e gireceğim. Demek istediğimi anlayanlar vardır onuzda ama siz anlamadınız? Bu oyun birazcık şöyle oldu. Hem taktiksel oyun hep hani 1v4lerin 1v4 atmakta neler önemli? Bunlardan bahsedip üstüne oynayıp lan güzel bir maç oldu diye düşünüyorum. Tabii güzel bir kilo alabilirsek. Başka bir şey bakıyorum şu Selamünaleyküm. an. Selamünaleyküm. Yani. Bakın buradan ses geldi değil mi? Şu an videoya bakmıyorum bir dakika. Devam ki. Evet oradan ses geldi. Ay nasıl ölmedin lan? Canı yok onun. Canı görünmüyor o adamın. güzel. Açamazsın kanka. Bak. Evet doğru bir hareket ama adam yemedi. Adamın merdivenden çıkacağı noktaydı o. Kafasının ilk gözükeceği nokta. Adam çıkmamış pardon. Yemedi değil çıkmamıştı. Az adam yukarı çıktı sandım. Prefire attım yukarı. Tut. Ama kanka ben de sana bir şey söyleyeyim de. 3 level kask yazık değil mi ya? Kafaya kafaya vurdun. Vursana bacaklarına şunun. Yok ettin kaskın içinden geçtin ya. Kendi kaskın 2. Bak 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 kafaya kafayı nasıl çıkıyor. Az adam yukarı çıktı Kask sandım, öldü anasını atın, satayım kask. Kask ağlıyor şu anda. At şunları. Ya boss boss diye spamların hepsi, hepsini banlamama çok az kaldı. Durun olup şu an adamı izliyoruz ya. Niye saygısızlık yapıyorsunuz? Tek kişi miydi bu? Umarım tek kişi değildir. Şaka gibisiniz ama ha. Öldüm. Of. Arkadaşlar ilk fırsatta kit basmayı unutmayın. Adam sizin üstünüze geliyorsa kit basmayın ama gelmiyorsa direkt kit basın. O da för, böyle durumlarda first date olsun arkadaşlar. Sıhhiye değildi. Bakın şimdi adamın üstüne oynuyor. Ben o o yüzden çok öldüm. Sıhhiye denediğim için. Çünkü aralanda 2 saniye fark var ve bu çok şey değiştiriyor. Adam rushlasaydı sıkıntı. O 2 saniye çok önemli. Kanka ne yapıyorsun ya? Adam hoplayıp zıplıyordu resmen beni vur diye. Her ki 4 parmak oynayan kardeşlerim varsa ben 3. E, şu ince ayrıntıyı yap. 4'ü dördü yapamıyorum. yapamıyorum. dördüncü parmağıma parmağı güç yüklememiş. Her önceki adamı nasıl yüklenmemiş. Aldım, Şöyle aldım. Hani lan. biri daha var. Bot mu? Değil. Oha. Aa üstüme dört kişi geliyor herhalde Baygın. Çok okay. iyi Ay iki et birden yedi Ayrıca bunların da arkası geldi galiba Arkanın ar- Arkalayanın Arka arkası var. geldi Canı yok OOO oh! Ölsene Ölmüyor. Ölümsüz anasını satayım. Çok güzel döndü bu. Ama Neler oluyor lan? <laughs> Harbiden lan. Orada bir bot var. Şurada bir adam var bak. Tam şunun arkası arka tarafı. Hatta demin camdan atladı. Tekrar çıktı. Şu şunda. Yo indi lan. Yo orada orada. Şurada adam. Aynen. Çok iyi. Yalnız çok efsane bir fight'tı kaç tane? Üçüncü yani? parmak ateşte kullanıyorum evet ama üçüncü parmağı başka hiçbir şeyde kullanamıyorum. <laughs> yani sadece ateşte kullanıyorum. <laughs> onu, onu böyle orada tutuyorum sanki o şey buton gibi anasını satayım yani. Sadece ateş. Neyse. Arkadaşlar ben e, birazcık sustum çünkü hani konuşsaydım Focus. bu fight'larda ölebilirdim çünkü odaklanamazdım. O yüzden hani siz anladınız az bir şey. Bakın adam adam hopluyordu değil mi? <laughs> bakın en ince ayrıntı şu. Öyle de demezsin. Adam hopluyordu ben de buradan Bakın buradan sadece onun hoplayışını gördüm. Onu alarak <laughs> arkadaşlar adam hopluyordu. <laughs> ben de gittim. Bir öne geçtim o takım konusunda. Doğru söylüyor bu arada. Hopluyor görelim. kelimesi komiğime gitti. Hiçbir gibi. zaman unutmayın. Açıktan gelen bir takım varsa, açıktan gelen biri varsa ona direkt odaklanın. Hani onu oyundan direkt eksilttin. Sol klise, kilise, kilise şey kaya de, sanırım. Ee, kimse konuşmama izin vermiyor bu oyun. Ne güzel işte çok güzel oyun dönüyor. Şu taşta mı acaba? Ben öyle duydum demin ama şey o tepesi de olabilir. Bu arada o bomba sekti kayadan aynen. Şura, şura, tam şura. Bak şurada. Şurada, şurada, şurada. şurada balayım oğlum ben. Balık var bende. Vallahi. Ha tekmiş bu. Adam bu arada gerçekten çok iyi oynuyor. Ben de mobilden böyle oynamak isterdim. Ya çalışsam oynarım da. Şimdi ben az önce 2-3 takım aldım değil mi şurada? Ya şimdi adamın biri çıkıp diyecek ki şuradakiler bottu. Güzel kardeşim orada en az 3 takım vardı. 3 takım ya. 3 takımdan bahsediyorum. 4-8 en, en az 12 kişi. En az 10 kişi. Hani Bunlar altın liginde oynasa bile ya oradan sen 2 e, 3 kille ayrılırsan bile kendini tebrik edersin ya. Bazen de 1 v 4 atıyorum. Canım hiç gitmiyor. E, adam çıkıp diyor ki bot ya bir mermi bile vuramadılar. Kardeşim vuramadılar değil. Belki ben vurmalarına izin vermedim. Birazcık da böyle düşünsen. Lan. Oy. Tek miydi o?